İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanımız Tamer Kıran, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile Moldova Ticaret ve Sanayi Odası arasında düzenlenen İkili Oda Anlaşması imza törenine katıldı. on beş Aralık Salı günü video konferans sistemi üzerinden gerçekleşen imza töreninde İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanımız Tamer Kıran, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı sıfatıyla anlaşmaya imza attı. Törenin açılışını Moldova Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sergiu Hare yaptı. Daha sonra sözü Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkan Yardımcımız Tamer Kıran aldı.
As T O B B and C C I Moldova, we have this vision. We will establish a bilateral chamber. This chamber will work to support our business relations.
Konuşmaların ardından da iki oda arasında yapılacak anlaşmanın imzaları atıldı ve tören sona erdi.